Merhaba arkadaşlar. Bugün işleyeceğimiz konu başlığı denge ve denge şartları. Bir cisme etki eden net kuvvet sıfır ise cisim nerede kalır? Dengede. Ama cisim duruyorsa durma hareketine, eğer bir ilk hızı varsa ilk hızla hareketine ne yapacaktır? Devam edecek. Şimdi bakıyorum. Cisim duruyor. Cisim durduğunda ona sağ yönden F, sol yönden eksi F kuvveti uygulandığı zaman toplamdaki bileşke kuvvet sıfır olduğundan dolayı cisim durma hareketine devam edecektir. Cisim bir hızla devam ederken ona yine artı x yönünden F, eksi x yönünden eksi F uygulandığı zaman iki kuvvetin vektörel toplamı sıfır olduğu için cisim sabit hızla hareketine devam edecektir. Peki bu da çıkaracağımız özet, o zaman diyoruz ki bir cismin dengede kalabilmesi için toplam uygulanan kuvvetlerin ne olması gerekiyor? Sıfır diyoruz. Şimdi bakalım, buradayız. Şimdi cisimler şekillerde olduğu gibi dengededir ve bizlerden istediği şey T'nin, T birin, T ikinin kaç G olduğunu bulmamızı istiyor. Bakıyorum ilki için cisim dengedeyse. Şimdi kaba tabirle cismin dengede olabilmesi için sağdaki kuvvetler soldaki kuvvetlere, üstteki kuvvetler alttaki kuvvetlere ne olmak zorundadır? Eşit. Şimdi buraya geliyoruz. Üstteki kuvveti yazıyorum T. Neye eşit olacak? Alttaki tek kuvvet olan G'ye ne olacaktır? Eşit. Şimdi geldik burası için. Üstte hangi kuvvet var cisme uygulanan kuvvetler var burada. O zaman yazıyorum T bir artı T iki. Buradaki neye eşit olacaktır? Aşağıdaki G ağırlığına eşit olacaktır diyoruz. Buraya gelelim. Şimdi vektörler konusunda anlatılmıştı. Burası T iki ise arkadaşlar burası da T ikidir. Aradaki açı kırk beş kırk beşten doksan derece ise kök iki katına eşittir demiştik. O zaman yukarıda şu şekilde çizebileceğimiz T iki kök iki vardır. O zaman bakıyoruz T iki kök ikimiz aşağıdaki neye eşit olacak o zaman? G'ye diyoruz. Şimdi geldik bir hatırlatma daha. Burası T üç ise burası da T üçtür arkadaşlar. T üç, T üç. Aradaki açı yüz yirmi derece ise bileşke bunlardan bir tanesine eşit oluyordu. O zaman bakıyoruz T üçte neye eşit olacaktır? G'ye. Geldik bir diğeri için T bir ise burası da T bir. Aradaki açı kaç derece? altmış. altmış ise bileşke kuvvet T birin kaç katına eşit oluyordu? Kök üç. O zaman T bir kök üçümüz de neye eşit olacaktır? G'ye diyoruz. Ve bu örneğimizi burada tamamlıyoruz. Şimdi biz soruları çözerken arkadaşlar istersek denge şartlarında bileşenleri de ayırabiliriz, istersek Lami teoremini de kullanabiliriz. Lami teoremi sorularda karşılaştırmalarda bize çok fazla kolaylık sağlayacaktır. Söylediğimiz teorem şu. Şimdi bakıyoruz üç kuvvetin etkisinde eğer dengedeysem, yani Y harfi varsa muhakkak Lami'yi karşılaştırma sorularında kullanıyoruz. Nasıl kullanıyoruz? F bir bölü diyoruz.
Sinüs. Alıyorum şimdi arkadaşlar. Üç kuvvetin etkisinde dengedeydi. F biri kapatıyorum. Diğer ikisinin arasında kalan açının nesini alıyorum? Tetasını. Açısını aldım. Sin teta bir diyorum. Şimdi alıyorum. Aynı işlemi F iki için yapıyorum. F iki bölü diyorum. Ne yapıyorduk? F ikiyi kapatıyoruz arkadaşlar. Diğer ikisinin arasında kalan açı nedir? Teta iki. O zaman sin teta iki diyoruz. Gelelim F üç için arkadaşlar. F üç bölü dedik. F üçü kapatıyoruz. Diğer iki bileşen arasında kalan açı teta üç. O zaman buraya sin teta üç diyoruz. Şimdi bize diyor ki bu yazdığımızda diyor açı ne kadar küçükse kuvvet nedir? O kadar büyüktür diyor. Onun için karşılaştırma sorularında tek kullanacağımız Lami teoremi. Mesela şöyle bir alalım. Teta bir büyüktür, teta iki büyüktür, teta üç olsun dediğimizde kuvvetleri karşılaştır dediğinde biz ne diyeceğiz o zaman arkadaşlar? F bir küçüktür, F iki küçüktür, F üç diyeceğiz. Diyoruz. Bakalım bir de örnek alalım. Sistem dengedeyse kuvvetler arasındaki ilişkiyi bulunuz dedi. Şimdi alıyorum. Ne diyeceğiz? Lami'yi uygulayacağız. F bir bölü diye başlıyorum. F bir bölü F biri kapatıyorum. Diğer ikisinin arasında kalan nedir? yüz otuz. Sinüs yüz otuz. Eşittir. F iki bölü diyorum. Alıyorum. F ikiyi kapatıyorum. Diğer iki bileşenin arasında kalan seksen derece. Sinüs seksen. Eşittir diyorum F üç arkadaşlar. Kapatıyorum F üçü. Diğer ikisinin arasında kalan açı nedir? Sinüs yüz elli. Karşısındaki değeri alabilirsiniz. Şimdi hangi açı küçükse onun kuvveti ne olacaktır? Büyük. Hangi açımız küçük? seksen derece. Onun için F iki en büyük olacak. Sonrasında arkadaşlar F bir. Sonrasında da nedir? F üçtür diyoruz. Bakalım soruların içerisinde bir başka örnekle devam edelim. Ağırlığı P olan bir cisim şekildeki gibi K ve L ipleriyle asıldığında ipteki gerilme kuvvetleri T K ve T L oluyormuş. Buna göre hangileri kesinlikle doğrudur dedi. Şimdi sistem dengededir dediğine göre arkadaşlar K'daki gerilme kuvveti, L'deki gerilme kuvveti ve P'nin vektörel toplamı ne olmak zorundadır? Sıfır. O zaman şöyle yazayım ben. T K ya da K ipi artı L ipi artı P eşittir ne olmak zorundaydı? Sıfır. Yani herhangi iki tanesinin büyüklüğü, vektörel büyüklüğü bir üçüncünün zıt işaretlisine eşittir. O zaman baktığımda şuraya geldiğimde eğer mutlak değer içerisindeyse büyüklük demek vektör yönünün önemi yok. O zaman bu şıkkımıza ne diyoruz? Yanlış. Çünkü bunun, bunun, bunun yani T K, T L, T P'nin hiçbir şekilde büyüklükleri eşit olmak zorunda değil. Ama buraya geliyorum. T K artı T L P'ye mi eşitti arkadaşlar? Hayır. Üzerinde vektör işaretleri gördüğünüz zaman yönlerin çok önemi vardır. P'ye değil neye eşitti? Eksi P'ye eşitti. Onun için buna yanlış diyoruz ve dediğimiz şey burada. Bakın şurada da bunu atarsak K artı L Bu tarafa attığımızda eksi B olduğunu görüyorsunuz. Yani yanıtımız ne oldu? Ceyhan şıkkı diyoruz. Kesinlikle doğrudur dediği için. Ama olabilir deseydi arkadaşlar bir numaralı şıkta ne yapabilirdi? Olabilirdi. Gelelim bir başka sorumuz için. altmış Newton ağırlığındaki cisim gerilmeleri T bir ve T iki iplerle şekildeki gibi dengededir. Buna göre iplerdeki gerilme kuvvetlerinin büyüklükleri aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? İki yöntemle de yapabilirsiniz. Lami'yi de kullanabilirsiniz. Bileşenleri ayırma yöntemini de kullanabilirsiniz. İsterseniz Lami'yi yeni öğrendiğimiz için Lami'yi kullanalım. Z kuralından burası otuz yedi derece arkadaşlar. Burası ne kadar eder? elli üç. Şuralarda doksan. Şimdi alıyorum. Hadi kullanıyoruz Lami'yi. T bir bölü sinüs. Böyle küçük yazalım. T birin karşısındakine hemen bakıyorum. Kapatıyorum. Diğer ikisinin arasındaki ne kadar? doksan. Eşittir diyorum arkadaşlar. T iki diyorum. T iki bölü sinüsünü alacağım şimdi. Bakın diğer ikisinin arasındaki otuz yedi artı doksandan sinüs yüz yirmi yedi. Evet, şimdi alıyorum. T üç bölü diyorum. T üçü ne yapıyorum dediğimde T üç değil T bir T iki istemiş. İsterseniz buraya ne yazalım? altmış yazalım. Şurayı siliyorum. altmış bölü diyelim arkadaşlar. Sinüs ne kadar olacak o zaman orası da yüz kırk üç. Şimdi aldım. T bir eşittir dedim. T iki bölü sinüs kaç gelecektir? yüz yirmi yediyi neye tamamlıyoruz? yüz seksen arkadaşlar. Sinüs elli üç. altmış bölü sinüs otuz yedi. Şimdi alalım. Bizden T bir bölü T iki istediğine göre sıfır virgül sekiz diyelim. altmış bölü sıfır virgül altı diyelim. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Şuradan işlemi yapalım. T bir eşittir altmış bölü altı bölü on şeklinde yazabiliriz. T birimiz ne kadar geldi buradan? yüz. Peki T ikide de yerine koyduğumuzda mesela şöyle yazabiliriz. yüz eşittir T iki çarpı sıfır virgül sekiz dediğimizde arkadaşlar T ikimizin de ne geldiğini görüyoruz. seksen diyoruz. Şimdi bulalım. yüzde sekseni ne yapıyoruz? İşaretliyoruz. Demek ki ne şıkkıymış? D şıkkıdır diyoruz. Aynı soruyu bileşenleri ayırma yöntemiyle de ne yapabilirdik? Yapabilirdik. İsterseniz bir başka sorumuzu yeri geldiği zaman öyle de çözebiliriz. Şimdi şekildeki sistem dengededir. Buna göre T bir bölü T iki oranı nedir? Bakalım. Şöyle bir şey çiziyorum. Açıda bize kolaylık sağlasın diye. Burası Z kuralından elli üç şu şekilde. Burası kaçtır arkadaşlar? otuz yedi. Şurası doksan. O zaman yine elimizde Y var. T bir bölü T iki. Yine neyi kullanabiliriz? Lami'yi kullanabiliriz. Yazıyoruz. Bu tarafa alalım. T bir bölü sinüs. Artık alıştınız. Kapatıyoruz T biri. T iki ile T iki, T iki ile G'nin arasındaki açı elli üç artı doksandan sinüs yüz kırk üç.
T iki bölü sinüs diyoruz. İşte şuralarda doksan derece olduğu için diğer ikisinin arasındaki açı sinüs yüz yirmi yedi. Eşittir G bölü sin doksan diyoruz. Şimdi arkadaşlar T bir bölü T iki istediği için sadece şurayı alabiliriz. Alalım. T bir bölü sinüs ne olacaktır? yüz kırk üçü yüz seksene tamamladığımız zaman otuz yedi. T iki bölü sinüs elli üç. Evet, değerlerini de yazdığımızda T bir bölü sıfır altı, T iki bölü sıfır sekiz oranımıza geçtiğimizde T bir bölü T iki oranımız sıfır virgül altı bölü sıfır virgül sekizden yanıtımız üç bölü nedir? dörttür. Bakın gireceğiniz sınavda size bu şekilde ağır işlemler olmayacak. Karşılaştırma sorusu soracak. Hadi bir de karşılaştıralım. Bulduk aslında değerleri ama neydi? Açısı küçük olanın değeri büyük oluyordu. O zaman biz bunu karşılaştırsaydık en büyük kim çıkacaktı arkadaşlar? Direkt şu satırdan karşılaştırıyoruz G. Sonra kim? T iki. Sonrasında ne gelecekti? T bir diyoruz. Evet, başka bir soruya geçelim. Evet, bakalım. Bunu da bileşenler ayırma yöntemiyle yapalım. Baktığımızda şimdi bakın arkadaşlar aşağıya doğru M bir ağırlığından dolayı G ile ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. Buraya M bir G ise bu ipteki gerilme kuvveti de M bir G'dir. Evet, bakıyorum bu sistemdeki M bir G. Şimdi peki burası üç ise aşağıya doğru M üç G ile çekiyordur ağırlığı. O zaman burası da M üç G. Burası da ne olacaktır? M üç G. Şimdi okuyorum soruyu. M bir, M iki, M üç kütleli cisimler şekildeki sürtünme sistemde dengededir. Buna göre M bir bölü M üç oranını istemiş bizden. O zaman bileşeni ayıralım. Bakalım. Biri bu bileşeni, biri bu bileşeni. Değil mi? Şununki. Peki hangisi işimizi görür arkadaşlar? Bununla işimiz yok. Sistem sürtünmeli değil. Çünkü sağ taraf neye eşit olur diyorduk? Sol tarafa. O zaman şu sol tarafı bileşenini ayırdığımda M bir G çarpı neydi? Vektörlerde anlatmıştım. Açı ne yapıyor? Ulaşıyorsa neydi? Kosinüs. O zaman kosinüs elli üç diyorum. Yazalım. M bir G çarpı kosinüs elli üç sıfır virgül altıdır. Değerler verilir size. O zaman M bir G sıfır altı M üç G'ye ne olacakmış? Eşit. Hemen yazıyorum. M bir G sıfır virgül altı M üç G'ye eşittir diyorum. Evet. Kimler gider? Bunlar gitti arkadaşlar. Şunu altı bölü on şeklinde alırsanız işlemde zorluk çekmezsiniz. Şimdi geldim. altı bölü on kime eşit olacak? M üç bölü M bire. Evet, şimdi geliyorum. Ama bizden M bir bölü M üç istemiş, on bölü altı. O da sadeleştirirsiniz tabii ki. beş bölü ne gelecektir oranımız? üç.
Evet, bileşenleri ayırma yöntemiyle de bir kere daha diyorum. Dengedeysem sağ taraf sol tarafa, üst taraf alt tarafa ne olacaktır? Eşit. Evet, geldik bir yorum sorusu. Sürtünme sistem dengededir demiş. Buna göre S ip kesilirse sistem tekrar dengeye geldiğinde T bir, T iki ip gerilmeleri ve alfa açısı nasıl olur demiş. Şimdi bakıyorum arkadaşlar, şunu hiçbir zaman unutmuyoruz. Ağırlık ipteki gerilme kuvvetine etkendir. Ne kadar ağırsa ip ne yapacaktır? O kadar fazla gerilecek. Peki ben bunu aşağı doğru aldığımda bunun ağırlığı M K G kadardır değil mi? O zaman buraya geldiğimde burada M K G kadardır. Burası da o kadardır. Çünkü makara gördüğünüz zaman aynı ipteki gerilmeler nedir? Eşit. Şimdi unutmuyoruz. Şuradaki ipteki gerilme kuvveti yani T bir hiçbir zaman K ağırlığı değişmediği sürece değişmez. Ne olursa olsun. Buraya gelelim. Buna ne yazacağız şimdi? M Y G. O zaman burası da M Y G. Burası da M Y G. Şimdi buna ne diyeceğiz o zaman? Buradaki kütle değişmediği sürece buradaki ip asla ne yapmayacak? Değişmeyecek. Peki T iki neye bağlıdır söylediklerimize göre? Bu kütle ve bu kütleye bağlıdır değil mi? Bu kütle ve bu kütle değişmezse T iki de o zaman ne yapmayacak? Değişmeyecek. Şimdi bizden neyi söyledi? S ipi kesilirse dedi. Artık böyle bir kütle yok. Neyi azaltmış olduk? Bu ağırlığı azaltmış olduk. Değil mi? O zaman ne olacak T iki arkadaşlar? Azalacak. Evet, T ikimiz azaldı. Şimdi geliyorum. Kimi sordu? T bir. T bir burada. K değişti mi? Hayır. O zaman ne yapmayacak? Değişmeyecek. Peki geliyorum. Değişmez. Biz bir daha işaretleyelim. Peki alfa nasıl olur? Şimdi şöyle bir şey hayal edin. Şimdi böyle iki tane ipim var. Ne kadar ağırlık asarsam, ne kadar ağırlık asarsam alfa ne yapar? İp böyle aşağıya doğru büzülür. O zaman ağırlığı aldığım zaman ip gevşemiş olur. Yani alfa açısı ne yapar? Artar. Tersini de düşünebilirsiniz. İşin içine girdiğinizde, çıkmaza girdiğiniz noktalarda aşağıya ne kadar ağırlık asarsanız alfa ne olur? Küçüleceğini çok rahat hayal edebilirsiniz. O zaman ağırlığı aldığıma göre alfa da ne yapacaktır? Artacaktır diyoruz. Şıkkı bulduk. Hangisiymiş? Demek ki arkadaşlar B şıkkıdır diyoruz. Bakalım bir başka sorumuz bize ne diyor? Evet. Sürtünmelerin önemsenmediği düzenekte P ağırlığındaki özdeş cisimler yatay F kuvvetiyle ipler yardımıyla şekildeki gibi dengededir. Bu sefer F bölü P oranı nedir diye sormuş. Şimdi bunu da bir başka yöntemle mi yapsak acaba diye düşünüyorum. Ne yapalım? Buraya T diyelim mesela. Peki biz buraya T demesek arkadaşlar, direkt desek ki burası bakın çok daha basit bir yöntem olsa buraya beş K desem olur mu? Ben buraya beş K dediğimi düşünsem, neden bunu dedim? elli üç otuz yedi sürekli üç dört beş çıkacaktır karşınıza. Ne yapıyorum? Bu iki ipi bileşenlerini ayırdığımda şuraya elli üçü geçiyorum. O zaman burası kaç K olur arkadaşlar? üç K. Burası da ne kadar olur? dört K. Pardon. dört K. Şimdi bir düşünelim. Ne diyeceğiz o zaman? P neye eşit olacak o zaman? üç K'ya. Doğru mudur? Hemen siliyorum.
P ne eşit olacak dedik. Buradaki P üç K'ya eşit. E şimdi geliyorum. F neye eşit olacak arkadaşlar o zaman? dört K'ya. Şimdi bizden ne istedi bakıyorum. F bölü P oranını istemiş. Hemen yazalım. F bölü P. Böyle çok daha kolay olmadı mı? dört K bölü üç K. Ne geldi yanıtımız? dört bölü üçtür diyoruz. Bileşenleri ayırsak da ne diyecektik? T çarpı kosinüs elli üç neye eşit olacaktı? P'ye. Kos elli üç burada kullanacağız. P çarpı T çarpı sinüs elli üç de kime eşit olacaktı? F'e. Ama bu şekilde de ayrı bir yöntem olarak kullanabilirsiniz. Şimdi bir başka soruyla devam ediyoruz. Okuyorum soruyu. Özdeş cisimler şekildeki yatay F bir F iki kuvvetiyle dengelenmiştir. İpteki gerilme kuvvetlerinin oranını istemiş. Şimdi soruyu okur okumaz arkadaşlar burada özdeş cisimlerin altını çiziyorsunuz ve okuduğunuz anda bu ağırlıkları aşağıya doğru indiriyorsunuz. Özdeş olduğu için ikisinin de ağırlıkları eşit. Şimdi geliyorum T bir bileşenlerini ayırıyorum. Birisi bu, birisi bu. Şuradaki Z kuralından buraya otuz diyelim. Şimdi bakalım ayıralım. Şimdi bize sorduğu T bir bölü T iki olduğu için ikisinde de G'ler ortak olduğu için isterseniz dikey bileşenleri kullanalım. Ne diyeceğiz buraya? T bir çarpı bulaştığı için kosinüs otuz. Evet. Neye eşit olacak arkadaşlar T bir kosinüs otuz? G. Alalım buraya. T bir çarpı kosinüs otuz eşittir G dedik. T bir çarpı kosinüs otuz kök üç bölü ikidir değeri. Evet, şimdi geliyorum. T birimiz ne olur o zaman içler dışlar çarpımından iki G bölü kök üç. Evet, sırada diğerindeyiz. Alıyoruz. T iki bileşenlerine ayırıyoruz. Birisi bu bileşenin, diğeri bu. Biraz önce söylediğim gibi arkadaşlar, bizden T iki oranı ikisine de özdeş olan G olduğuna göre dikey bileşeni kullanalım. Bura kırk beş derece Z'den. Sonra buraya yazacağımız şey ne olacak? T iki çarpı açı bulaştığına göre yine kos kırk beş. Evet, alalım. T iki çarpı kosinüs kırk beş kime eşit olacaktır? G'ye. Şimdi alalım T iki. Değerine bakıyoruz. Kos kırk beş kök iki bölü iki. Ve T ikiyi de yalnız bırakalım. iki G kök iki. Bu bir. Bu iki. Şimdi sıra nerede? Oranda. Hemen şuraya oranımı da alıyorum. T bir bölü T iki. Neydi oranda? Birinci kesir aynen yazıldı. İkincisi de ters çevrildi, çarpıldı. Evet. Sadeleşmelerimiz gelsin. Yanıtımız kök iki bölü kök üçtür. Bazen siz bu şekilde yanıtı göremediğiniz zaman ne yaparsınız? Burayı kök üç ile çarparsınız arkadaşlar. O zaman yukarıya baktığımızda kök altı bölü üçtür bizim yanıtımız diyoruz. Bununla bu zaten aynıdır diyelim ve bir başka soruya geçelim.
Evet, bakalım bir yorum sorusu. Sürtünmelerin önemsenmediği sistemde türdeş P ağırlıklı K küresi ip yardımıyla dengededir. Kürenin bağlı olduğu ipin boyu uzatılırsa diyor. Şimdi bakalım. Bir ağırlığı aşağı doğru inelim. Şimdi ağırlık ne kadarmış? P kadar. Şimdi fizikte yüzeye bir cisim değiyorsa etki ediyordur. Etkiye karşılık dengede durabilmesi için ne kuvveti vardır? Tepki kuvveti. Bu da tepki kuvvetini kendi çizmiş. Şunu bence buraya doğru uzatalım. Ve şurada da bir ipimiz var görüyorsunuz. Buraya da T dedik. Şimdi bakıyorum. Şimdi dikkat ediyoruz. Geldim ben bunu bileşenlerini ayırayım dedim. Şuradan aldım. Şunu ayırıyoruz değil mi? Alfa buraya geldi arkadaşlar. T çarpı kosinüs alfa. O zaman burası da ne olacak? T çarpı sinüs alfa. Evet. Şimdi denge şartımız yukarıdakiler aşağıdakilere, sağdakiler soldakilere eşittir. Yazıyorum o zaman T çarpı kosinüs alfa neye eşit olacak? P'ye. Peki T çarpı sinüs alfam da kime eşit olacak dengeye göre? N'ye. Şimdi bakalım. Ben ipin boyunu uzatıyorum. Hayal ediyoruz. İpin boyunu uzattıkça arkadaşlar alfa açısı ne yapar? Azalır. O zaman alfa açısını azalırsa kos değerim ne yapacaktır? Artacaktır biliyorsunuz. Kosinüste değer azaldıkça açı ne yapar? Açı değeri azaldıkça değerimiz büyür. Peki P her zaman neydi? Sabit çünkü kürenin ağırlığı. O zaman bura artarsa T'nin ne yapması lazım arkadaşlar? Azalması. O zaman ipteki gerilme kuvveti ne yapıyormuş? Demek ki azalıyor. Şuraya not alalım. Şimdi açı ne yapar dedik? Azalır. Sin değerim zaten azalır. İpteki gerilme kuvvetini biraz önce azalır bulduk. O zaman tepki kuvvetim de hala ne olacak? Azalacak arkadaşlar. Tepki de azalır dedik. Şimdi bakıyorum. İpteki gerilme kuvveti azalır. Ne dedik? Azalır dedik. Doğru. N tepki kuvveti azalır. Bu da doğru. Peki alfa açısına ne demiştik? Azalır. İpin boyu azaldıkça alfa da azalır dedik ve bunu ne yapıyoruz? İşaretliyoruz dedik. Denge konumuz burada bitmiştir arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar. Teşekkür ediyorum.